Arama kurtarma şubemiz efendim.
İstikameti komple tarıyoruz Sayın Valim. elli kilometre kareden fazla alana sektörleme etmek suretiyle yani ailesi böyle bir şey yapmış olabilir diye bir şey söyledi Sayın Valim. Gidiyormuş, alışmıyor, gidiyormuş, yürüyormuş. Genelde yürüyerek gidiyormuş.
Hmm.
Ee, şu en son bu bakkaldan, en son bu bakkaldan sigara almış Sayın Valim. Bu tarafa doğru yürümüş. Ee, hani biz şu üç drone, bir üst köpeği, on üç araçla şu an çalışmalar.
Hmm.
Peki terse gitmiş olur. Fotoğraflar falan sisteme girdi, ekiplerin dağıtıldı.
Hmm.
Gönderiyor, bilgi götürdüler.
Hastalığı falan var mı abi?
İki ay önce
Ee, Esentepe mahallemizde İbrahim Kaya isimli yetmiş dört yaşındaki vatandaşımızı üçüncü gününde arama çalışmalarımız yüz otuz dokuz personelimiz, yine e, iz arama köpeğimiz, e, dronlarımızla devam ediyor. E, ekiplerimiz hem e, AFAD ekipleri hem emniyetimize ait unsurlar hem de e, jandarmamıza ait e, birlikler arama faaliyetlerine katılıyorlar. Şu anda yüz otuz dokuz üzerinde personelimiz var. E, fakat maalesef henüz e, umutlandırıcı bir haber alamadık. E, kendisi yanına cep telefonunu almamış. E, genelde de e, civarda dolaşıyormuş. Tüm daha önce dolaştığı yerlere bakıldı. Arama tarama faaliyetlerimiz çok geniş bir alan içerisinde devam ediyor. E, bu çerçevede yine e, artık e, Keban Baraj Gölü'ne kadar olan sahayı da yine taramaya başlayacağız. Ayrıca hava şartları müsait olduğu noktada e, İHA'larımızı da e, şimdi e, tekrar e, havanın açmasıyla birlikte yönlendireceğiz. E, bir iz aramaya devam ediyoruz. E, dileğimiz e, vatandaşımızı e, sağ salim e, bulmak inşallah. Bu konuda da e, ekiplerimiz olağanüstü bir gayret sarf ediyor. Ben buradan hem emniyetimize hem jandarmamıza hem de arama kurtarma birliklerimizdeki AFAD personelimize, destek personeline tekrar e, huzurlarınızda özverili gayretleri için ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah iyi bir haber alırız diye umut ediyorum.
Hmm.
Evet.
Drone mu? Hmm.
Ee, Murat Albay'a söyledim. Baksınlar bir şu arazi olan kesme en azından bir koordinat
Aranıyor. Şu an emniyet e, özel harekat ve park şu kısımda var.
En azından bir iki tane fotoğraf şey.